Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkide bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin yedi yüz altmış beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin yedi yüz altmış beş T L'den satışa sunuluyor. Çeyrek altın dört bin beş yüz yetmiş dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin altı yüz yirmi T L'den satışa sunuluyor. Yarım altın dokuz bin yüz yirmi bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin iki yüz otuz bir T L'den satışa sunuluyor. Tam altın on sekiz bin iki yüz kırk bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on sekiz bin dört yüz altı T L'den satışa sunuluyor. Cumhuriyet altını on sekiz bin beş yüz bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on sekiz bin yedi yüz seksen bir T L'den satışa sunuluyor. Tam altın on sekiz bin yedi yüz otuz beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on sekiz bin sekiz yüz doksan dört T L'den satışa sunuluyor. on dört ayar bilezik iki bin üç yüz otuz beş T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin otuz sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin altı yüz doksan sekiz T L'den satışa sunuluyor. Ons ise iki bin beş yüz yirmi dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.